Mesele.
Annem.
Oh. Burada daha güzeli var.
Baban geldi.
Size ha bu Karadeniz'den. Tik tak. Patlat!
Taşacak Bu Deniz yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Taşacak Bu Deniz dizisi hiç final olmasın diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Dizimizin aksiyonla dolu yeni bölümünde sizi ekrana kilitleyecek çok önemli gelişmeler yaşanacak ve inanın hiçbir anını kaçırmak istemeyeceksiniz. Dizimizin yeni bölümünde Esme cephesinde dengeler tamamen değişecek ve beklenmedik olaylar zinciri başlayacak. Esme, Şerif'ten boşanmaya karar verecek olsa da ne yazık ki bu kararını hayata geçiremeyecek. Çünkü Şerif'in şimdiye kadar saklamayı başardığı karanlık yüzü yavaş yavaş ortaya çıkacak ve Esme'nin karşısına hiç beklemediği bir tehdit olarak dikilecek. Şerif, Esme'nin boşanması halinde Eleni'ye zarar vereceğini, hatta onu öldürmekle tehdit edeceğini söyleyerek Esme'yi tamamen köşeye sıkıştıracak. Bu tehdit Esme'nin tüm hayatını altüst edecek ve Esme, Eleni'nin zarar görmemesi için mecburen Şerif'in isteğini kabul etmek zorunda kalacak. Artık Esme'nin elinde hiçbir seçenek kalmamış gibi görünüyor ve bu durum izleyicileri derinden etkileyecek. Esme bu süreçte Koçari ailesinin yanında kalmayı çok isteyecek ve orada huzuru bulabileceğini düşünecek. Ancak şartlar bir kez daha onu Fırtına ailesine geri dönmeye zorlayacak ve Esme kendini çaresiz hissedecek. Esme'nin bu dönüşü dizinin gidişatında yeni bir kırılma noktası olacak ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü Esme Fırtına ailesine geldiğinde Şerif'in gerçek yüzü artık tamamen açığa çıkacak ve maske düşecek. Şerif üzerindeki kontrolü kaybettikçe daha agresif tavırlar sergileyecek ve Esme'ye fiziksel şiddet uygulamaya başlayacak. Bu anlarda Şerif'in artık tamamen karanlık bir karaktere dönüşeceği dizinin yeni bölümünde çok net şekilde izleyiciye yansıyacak ve herkes onun gerçek yüzünü görecek. Esme ise Şerif'in bir anda böylesine kötüleştiğini, tehditlere başvurduğunu ve şiddet uyguladığını görünce büyük bir şok yaşayacak ve sarsılacak. Şimdiye kadar tanıdığı adamın aslında bambaşka biri olduğunu fark edecek ve bu gerçekle yüzleşmek zorunda kalacak. Esme'nin bu şoku dizideki dramatik yapıyı daha da güçlendirecek ve duygusal sahneler izleyicilerin yüreğini burkacak. Seyircinin de en merak edeceği nokta Esme'nin bu baskıdan nasıl kurtulacağı ve Koçari ailesinin bu durumdan nasıl haberdar olacağı olacak. Herkes Esme'nin kaderini merakla bekleyecek ve onun için endişelenecek.
Ayrıca yeni bölümde Şerif'in tehditlerini artıracağı, Esme'yi psikolojik ve fiziksel olarak daha da köşeye sıkıştıracağı, Eleni üzerinden yaptığı baskıyı sürdüreceği tahmin ediliyor. Bu da Esme'nin ilerleyen bölümlerde kopma noktasına geleceğini gösteriyor ve artık dayanma gücü tükenmeye başlıyor. Büyük ihtimalle Esme hem kendisini hem de Eleni korumak için gizli bir plan yapacak ve Şerif'in tüm oyunlarını ortaya çıkarmaya çalışacak. Böylece dizinin ilerleyen bölümlerinde Şerif'in karanlık sırlarının bir bir açığa çıkacağı ve büyük yüzleşmelerin yaşanacağı bir sürece giriş yapılacak. Artık sırların açığa çıkma zamanı gelecek ve kimse bu yüzleşmelerden zarar görmeden çıkamayacak. Bu bölümle birlikte Esme'nin yaşadığı çaresizlik, Şerif'in giderek büyüyen tehlikeli tavırları ve Fırtına ile Koçari aileleri arasındaki gerilim dizinin tonunu ciddi şekilde değiştirecek. Seyirciler özellikle Esme'nin nasıl bir karar vereceğini, Şerif'in ne kadar ileri gideceğini ve Elen'in başına bir şey gelip gelmeyeceğini merakla bekleyecek. Tam anlamıyla fırtına gibi bir bölüm bizleri bekliyor diyebiliriz ve bu gerilim dolu atmosfer herkesi ekrana kilitleyecek. Dostlarım, dizimizin yeni bölümünde Esme'nin Fırtına ailesine zorunlu dönüşü sadece Esme'yi değil, Koçari ailesinde de büyük bir kırılma yaratacak ve herkes bu durumdan etkilenecek. Özellikle Adil Koçari, Esme'nin bu dönüş kararını öğrendiğinde derin bir üzüntü yaşayacak ve içi parçalanacak. Çünkü Adil Esme'nin uzun zamandır içinde bulunduğu baskıyı, yaşadığı huzursuzluğu ve Şerif ile olan sorunlarını en yakından bilen kişi olacak. Bu nedenle Esme'nin hiçbir açıklama yapmadan aniden Fırtına ailesine geri dönmesini normal karşılamayacak ve burada bir sorun olduğunu hissedecek. Adil, Esme'nin bu kararı kendi isteğiyle almayacağını fark edecek ve arka planda mutlaka ciddi bir sorun yaşandığını düşünecek. Bu şüpheler Adil'in içini kemirmeye başlayacak ve Adil, Esme'nin davranışlarının ardındaki gerçek nedeni öğrenmek için harekete geçecek. Adil, Esme'nin yanına giderek ona açıkça neden boşanmaktan vazgeçtiğini, neden hiçbir şey olmamış gibi Fırtına ailesine döndüğünü soracak ve cevaplar isteyecek. Adil'in bu sorgulaması sert bir yüzleşme sahnesinin kapısını aralayacak ve gerginlik doruğa çıkacak. Esme ise artık yaşadığı baskıya, korkuya ve yalnızlığa daha fazla dayanamayacak ve içindekiler patlayacak. İlk kez kendisini çaresiz bırakan gerçekleri Adil'e anlatmaya karar verecek ve içini dökecek. Esme, Şerif'in onu tehdit ettiğini, boşanması halinde Eleni'yi öldüreceğini söylediğini ve bu yüzden mecburen geri döndüğünü Adile'ye açıklayacak. Bu itiraf dizinin en çarpıcı anlarından biri olacak ve izleyiciler bu sahnede gözyaşlarını tutamayacak. Adil Koçari, Esme'nin sırf Eleni zarar görmesin diye kendi hayatını hiçe saydığını öğrendiğinde büyük bir öfkeye kapılacak ve kontrolü kaybedecek.
Bu öfke kontrol edilemez bir hal alacak ve Adil'in içindeki ateş alev alev yanacak. Çünkü Adil, Şerif'in hem Esme'ye şiddet uyguladığını hem de Eleni'yi bir tehdit unsuru olarak kullandığını öğrenmiş olacak. Adil ilk kez bu kadar büyük bir kırılma yaşayacak ve Fırtına ailesine karşı şimdiye kadarki en sert tutumunu sergileyecek. Adil, Eleni için geri dönmüş gerçeğini öğrendikten sonra Fırtına ailesine karşı adeta ateş saçacak ve onlar için geri dönüşü olmayan bir savaş başlatacak. Bu durum dizinin ilerleyen bölümlerinde aileler arasındaki dengeleri tamamen değiştirecek ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Adil, Esme'yi kurtarmak için hiçbir riski göze almaktan çekinmeyecek ve kararlılığını gösterecek. Büyük bir kararlılıkla Fırtına ailesinin kapısına dayanacak ve Esme'yi oradan almayı kafasına koyacak. Adil'in bu hamlesi Şerif ve ailesiyle arasında büyük bir çatışmayı ateşleyecek ve ortam gerginleşecek. Dizinin gerilim seviyesi bu sahnelerde zirveye çıkacak ve nefesler tutulacak. Adil, Esme'yi kurtardıktan sonra onu güvende tutmak için kendi ailesinin koruması altına alacak ve ona sahip çıkacak. Fakat bu sefer sadece Esme değil, Eleni de büyük bir tehlikenin içinde olacak ve her an bir şey olabilir. Bu nedenle Adil, Esme ve Eleni'yi birlikte koruyacağı güvenli bir yere götürecek ve onları saklamaya çalışacak. Bu gizli yer, Koçari ailesinin sır gibi sakladığı, kimsenin kolay kolay ulaşamayacağı bir nokta olacak ve burası tam bir kale gibi olacak. Esme, Adil'in bu kararlı tavrı karşısında hem büyük bir şaşkınlık hem de derin bir minnet hissedecek ve ona sonsuz teşekkür edecek. Yaşadığı tüm travmanın arasında ilk kez gerçekten güvende olduğunu hissedecek ve rahat nefes alacak. Adil ise hem Esme'yi hem de Eleni'yi korumak için tüm gücünü kullanacak ve onlar için savaşacak. Fırtına ailesini karşısına almaktan çekinmeyecek ve cesaretle hareket edecek. Bundan sonraki sahnelerde Adil'in planları, Şerif'in nasıl bir karşı hamle yapacağı ve iki aile arasındaki gerilimin nasıl büyüyeceği dizinin merakla beklenen soruları haline gelecek. Kısacası yeni bölümde Adil'in öfkesi, Esme'nin itirafı ve Fırtına ailesine karşı başlatılacak büyük savaş dizinin tonunu tamamen değiştirecek ve artık işler ciddileşecek. Seyirciler hem duygusal hem de aksiyon dolu sahnelerle karşılaşacak ve Esmi, Adil, Şerif üçgenindeki gerilim doruk noktasına ulaşacak dostlarım. Her sahne birbirinden heyecanlı olacak ve kimse gözünü ekrandan ayıramayacak. Son olarak şunu söylemek istiyorum dostlarım. Taşacak, Bu Deniz dizisiyle ilgili kulislerde dolaşan çok önemli bir bilgi var ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle son günlerde sıkça konuşulan bir iddia var ortada.
Yılbaşı haftasında dizimizin yeni bölümünün yayınlanmayacağı yönünde söylentiler dolaşıyor. Aslında bu durum sadece Taşacak Bu Deniz için geçerli değil, neredeyse tüm diziler yılbaşı haftasında kısa bir tatile çıkacak. Yapımların büyük bölümü o hafta ara veriyor ve ekranlarda farklı programlar olacak. Çünkü kanallar yılbaşı özel programlarına ağırlık veriyor ve o geceye hazırlık yapıyorlar. Yani ekranlarda genel bir durgunluk olacak diyebiliriz ve dizi severler biraz sabırlı olmalı. Bu sebeple dizimizin yeni bölümünü göremeyecek olmak elbette biraz üzücü ve hayal kırıklığı yaratıyor. Özellikle de hikayenin tam en heyecanlı yerindeyken böyle bir ara verilmesi izleyicinin motivasyonunu düşürebiliyor. Fakat merak etmeyin, bu kısa bir mola olacak ve dizi kaldığı yerden daha da güçlü şekilde devam edecek. Ama sizlere gerçekten çok güzel bir haberim var ve bu sizi mutlu edecek. Yani bu ara tamamen boş geçecek anlamına gelmiyor ve sürprizler var. Çünkü yapım ekibi ve oyuncular cephesinde heyecan verici bir gelişme yaşandı ve bu gerçekten muhteşem. Eleni ile Oruç, dizimizin en sevilen ve en çok konuşulan ikilisi. Yılbaşı haftasında bambaşka bir sahnede karşımıza çıkacak ve hepimizi şaşırtacak. Evet, yanlış duymadınız dostlarım. Acun Medya tarafından resmi olarak özel bir teklif geldi ve bu teklif doğrultusunda O Ses Yılbaşı programında ikili sahne alacak. İkisi beraber yılbaşı özel gecesinde canlı olarak şarkı söyleyecekler ve bu inanılmaz bir performans olacak. Bu hem hayranlar için büyük bir sürpriz hem de karakterlerin popülerliğini gözler önüne seren çok önemli bir detay. Çünkü normalde dizilerde yan yana gördüğümüz bu iki ismi ilk kez müzik sahnesinde birlikte izlemiş olacağız ve bu çok özel bir an olacak. Bu durum dizinin reytinglerine de olumlu yansıyacak ve herkes konuşacak. Hem ikili arasındaki kimyayı görmek isteyenler hem de yılbaşı gecesi eğlence arayanlar için çok güzel bir şölen olacak diyebilirim. Ayrıca böyle özel bir gecede yer almaları dizinin başarısının yapım şirketleri tarafından da fark edildiğini ve oyunculara büyük değer verildiğini gösteriyor. Yani yeni bölüm izleyemeyecek olmamızın oluşturduğu boşluk, O Ses yılbaşındaki bu özel performansla fazlasıyla dolacak gibi duruyor ve biz çok şanslıyız. Hem Eleni'nin sahne enerjisi hem de Oruç'un güçlü duruşu herkesi ekrana kilitleyecek ve o gece unutulmaz olacak. Sosyal medyada da büyük etkileşim oluşması bekleniyor ve herkes bu performansı konuşacak.
Kısacası dostlarım, yılbaşı haftasında diziye kısa bir mola verilecek olsa da biz izleyicilere unutulmaz bir sürpriz hazırladılar ve bu çok değerli. Eleni ve Oruç'u birlikte şarkı söylerken izlemek bu sezonun en özel anlarından biri olacak ve bunu kaçırmayın. Bu performansla ilgili yeni detaylar geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim dostlarım ve sizi bilgilendireceğim. Peki sizce Taşacak Bu Deniz dizisi yılbaşı haftasında yeni bölüm yayınlanmalı mı yoksa bu özel performans daha mı güzel? Esme'nin başına gelecekleri merak ediyor musunuz? Adil'in hamlesi sizce doğru mu? Şerif'in karanlık yüzü sonunda tamamen açığa çıkacak mı? Eleni ve Oruç'un O Ses yılbaşı performansını izlemeyi planlıyor musunuz? Fikrinizi yorum kısmına yazarak bizimle paylaşabilirsiniz ve düşüncelerinizi merak ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere dostlarım. Sağlıcakla kalın ve mutlu yıllar dilerim. Hoşça kalın.